Her yerim acıyor.
Aslan amca, orada harikaydın. İyi misin? <laughs> Aa, şey, artık büyünün var olduğunu reddetmeyeceksin, değil mi?
Evlat, her zaman biliyorum.
Dur, neden bahsediyorsun sen ha?
Şimdi beni iyi dinle. Elbette bu kasaba tuhaf ve bu tuhaflık hakkında bildiğim bir şey varsa o da tehlikeli oldu. Oh. Sizi bunlardan uzak tutmak için yalan söylüyordum. Sizi korumaya çalışıyordum. Anlaşılan iyi yalan söyleyememişim.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Normalde günlük yardım ederdi ama zombileri yenmek konusunda hiçbir şey yok. Umut yok.
Dur dur dur, yazılar. Karanlıkta parlıyor.
Ne? Şimdiye kadar günlüğün tüm sırlarını bildiğimi sanıyordum. Ama bazı yerler görünmez mürekkeple yazılmış.
Görünmez mürekkep mi?
İşte bu. Zombilerin bir zayıf noktası var. Daha önce yenilmez oldukları sanılan bu varlıkların kafa tasları mükemmel bir üç bölümlük armoniyle patlar. Üç bölümlük armoni mi? Benim doğal olarak tiz bir çığlığım var.
Ben de vücudumla sesler çıkarabilirim. Bazen isteyerek.
Bir dakika, bir dakika. Bence ikiniz de en bariz çözümü göremiyorsunuz. Alo, alo. Bir şey çalışıyor mu?
Oh, dedikoducu ev kadınları başlamış. Ah, ben çoktan oturdum.
Açılış sonrası partisi.
Zombiler ve beyler. Ben Mabel'ım. Bunlar Dipper ve Stan ve birlikte biz aşk devriyesi alfasıyız.
Ben bu ismi hiç kabul etmedim.
Başla.
Santra'dan gece yarısının fethi. Enstrümantal giriş.
Aa, Mabel, hayatlarımız buna değmeyebilir.
Bu gece.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana Merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. Bu işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan divizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Bir anda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkartak. Adana çocuğu bu, ayıktın güzelim. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla, ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş, hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede.
Lokman, ver oğlum müziği.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok disler. Ben sahneye çıkardım evet böyle fişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen.